Dostlar selamlar. Füzyon var. Füzyon için taş açma var. Taş açmanın yanı sıra bir de taş açmanın harika bir e, olayı var. Taş açmanın hem iki x sarısı hem e, on x Nail April hem de bunun yanında bir de şampiyon takibi var. Daha ne olsun? Şampiyon takibi turnuvaydı yanlış hatırlamıyorsam. Daha ne olsun? Bu yüzden taş açacağız. Hepiniz hoş geldiniz videoya. E, beş bin beş yüze kadar gitmek ana hedefim. Ama gidemezsek de üzülür müyüm? Üzülmem. Çünkü gideceğiz. Ana hedefimi yerine getireceğim. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya beğenip abone olun. Ee, yorum atın. Keyfinize bakın. Beğenirseniz yaparsınız zaten. Çok önemli değil. Öncelikle bundan başlıyorum. Neden? Çünkü bu da puan veriyor. Evet. yirmi dört veya yirmi beşinci yaşıyoruz. Yani burada merhametteyiz. Bunu sizlere söyleyeyim. Bunun yanı sıra başlıyoruz. iki yüz elli puanla başladık. Problem değil. Hepsini açabiliriz. Zaten füzyondan füzyona birikiyorlar. Ee, tamam. Galgut. iki epic. Henüz. Merhamette ne durumdayım? İnan hatırlamıyorum. Ee, bu videoyu anında izlemeyeceksiniz. Yani ben bugün çektim ama bugün füzyon takvimini yayınlayacağım. O yüzden bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Ondan da haberiniz olsun. Aha geldi efsanevimiz ve Nekmo artı bir geldi. Nekmo'm var. Ee, Nekmo geldiği için memnunum ama ya zaten bir karakter gel- geldiği zaman o karakterin artısının olması çok doğal oluyor. yüzde on atak geldi direkt tüm şeye, keler adamlara, yani Teox'a. Çünkü zaten başka da bir karakterimiz yok burada atak bazlı düşünürsek. Evet. Teox'umuz artı yüzde on atak aldı. Yani yüz elli yüz altmış atak aldı. Lazarus inşallah gelir de ona kullanmış oluruz ama devam ediyoruz tabii ki de. Hmm. Tamam. Güzel yani. Yani Nekmon var. Olduğu için hoş, ilerleyen aşamalarda artı bir artı iki yapabilirsin yani. Olması kötü Efso gelmesindense iyi Efso gelmesi iyidir. Ama bir tane daha Efso gelsin. Yeter. Hadi. İki Efso ile burayı kapatalım. Evet evet evet. Bravo. Buyursunlar lütfen. Ee, on x yok mu ya? on x yok mu? Hansel ve Gretel. Arkadaşlar birbirini buldu kardeşler. bin altı yüz altmış atak mı? bin altı yüz altmış atak birazcık çoğmuş. Bir tane daha Efso canım. Tabii ki de üç taneden bir tane daha gelmeli yani. Gelmeme ihtimali var mı? Sanmıyorum. Sanmıyorum, şimdi sonucundan geliyor. Ve bam.
Enti enti. Gelmeyeceğini sen de benim kadar biliyordun. Ama işte hayat. Bazen zorluyoruz böyle şansımızı. Geri kalan yerde üç bine kadar geldik. Yani iki bin beş yüz puan daha lazım bize. Bunun için e, işliklerimizi açabiliriz aslında. Emin değilim. Emin değilim. Gideceğiz dedik şimdi çok. Ben büyük konuştum anlık. Ama çok da mantıklı olmadı. Ama nasıl ki üç bin puan onu anlamadım ben. Zaten on tane e, yani zaten sırf efsanevi açmasak iki bin yedi yüz üç bin puan oluyordu. Efsanevi açtık üç bin beş yüz puan olmak zorunda. Yanlış mı düşünüyorum? Doğru düşünüyorum. iki bin daha elde etmemiz lazım. iki bin daha elde etmemiz lazım. En kötü ihtimalle yani full epic değil de nadir aldığımız senaryolarda ben kırk tane mavi açacağım. Oo. Bir onlu mavi patlatalım bakalım ne duruyor. Onlu mor patlatalım bakalım ne olacak. Garanti gelirse ne yapacağız? Aha yerim yok. Garanti gelirse ne yapacağız? O önemli bir de biliyor musunuz? Bir de bir de biliyorsunuz. Eğer garanti gelirse ne yapacağız? Oturur ağlarız o zaman değil mi? Garanti gelirse. Garanti gelirse oturup ağlayacağımıza mavi mi açsak? Mavi açalım. Garanti gelince oturup ağlayacağımıza mavi mi açalım? Bir onlu mavi patlatayım ben size. Bir onlu mavi patlatayım. Bakalım ne kadar nadir gel- şey gelecek, epik gelecek. Şimdi burada epik gelmezse diğerine gelecek deriz. Bir tane daha açarız kendimize. Oo, bu geldi der. Çok iyi epik geldi. Bir tane daha açarız. üç yüz kırk. Tamam. Tamam. Aynı yerde bir tane daha geldi. O zaman aynı yerde bir tane daha gelecek deyip bir tane daha açarız. üç yüz kırk bir tane daha. O zaman aynı yerde bir tane daha gelecek deyip bir tane daha açtık mı? Farklı yerde gelince aynı yerde bir daha gelecek. Şimdi farklı yerde gelene kadar devam ediyor. Şimdi orada geldi ya. Devam. Bir süre daha orada açmaya devam edelim. Tamam. Tamam. Korkuttu. Bir daha orada gelseydi ne yalan söyleyeyim bir işte bir terslik olduğunu düşünürdüm. Şimdi kalan puanlarımızda da bir, bir onlu da mor açayım. üç yüz kırk, üç yüz kırk, beş yüz seksen sonrasında yüz bine açtık. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir onlu mora kimse üzülmez. Onlu mora kimse üzülmez. Onlu mor geldi. En son Yumeko aldık. Yumeko'dan sonra açtım mı hatırlamıyorum. Ama buradan bir şey gelmeyeceğini düşündüğüm için çok da bakarak açmıyorum. Bakmıyorum, bir şey gelmeyecek. Gerçekten bir şey gelmedi ya. Gerçekten bir şey gelmedi yani. Birinciyim diyor. Birincisin diyor. Almışım.
Tamam, ucu ucuna almışım. Güzel. Dedim ama burayı alacağız dedim. Bura önemli bir ödül. Çünkü ya bu mitik parçalar değerli beyler, biliyorsunuz artık. Bura değerli bir ödül. on beş parçayı buradan aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olun. Umarım eğlenceli geçmiştir. Sizler de ne aldığınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.